İran'da yaşananları bize aktardı. Biz de şimdi konuyu biraz ayrıntılı bir şekilde konuşacağız efendim. Yine Ali'nin de belirttiği gibi İran'da para biriminin tarihi dip seviyeye gerilemesi, enflasyonun %42'yi aşması Tahran başta olmak üzere birçok kentte protestolara yol açtı. Günlerdir de devam ediyor. Güvenlik güçleriyle göstericiler arasında çıkan çatışmalarda çok sayıda kişinin hayatını kaybettiği yine belirtiliyor. Peki bu protestolar nereye evrilecek? Halk ne talep ediyor? Hepsini konuşacağız. Amasya Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Yusuf Bahadır Keskin konuğumuz stüdyomuzda şu anda. Merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Buse Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Şimdi ekonomik krizin temel sebeplerini dinleyerek başlayalım. İran'da neler yaşanıyor şimdi? Yine İsrail'le 12 gün süren Haziran ayında yaşanan o hava savaşı var. Ve tabii hemen ardından ve öncesinde mevcut olan yaptırımlar ya da kötü ekonomik yönetimi siz daha çok neye dayandırıyorsunuz bu krize?
Aslında genellikle ekonominin iyi ya da kötü durumda olup olmaması diğer politikalarla doğrudan ilintili ister istemez. İç politikalar bunun bir kısmını kapsasa da doğru yönetim genellikle günümüz kapitalist sisteminde dış politika çok ciddi yer tutuyor. İran'ın ekonomisinin de sahip olduğu bütün zenginliklere rağmen bu durumda olmasının temel sebebi dış politikayla doğrudan ilintili. Yani yanı başında kıyaslama yapmaya kalkışırsak hemen Körfez'in karşı tarafındaki ülkelere bakalım. Suudi Arabistan'a ya da daha küçük Körfez ülkelerine. İnsanlar çok daha müreffeh yaşarken İran'da bunun tam tersi bir tablo var. Özellikle 1979'dan bu yana. Bunun temel sebebi de birazcık İran'ın dış politikasıyla doğrudan bağlantılı. Bakıldığı zaman tabii insanlar ister istemez bunu bir kısım insan İran içerisinde sorguluyor. Yani bu kadar zenginliğe rağmen yaşanan şartların, fakirliğin temel sebepleri sorgulanıyor. Bu noktada tabii gerek içeride gerek dışarıda farklı sebepler anlatılıyor. Yani Pezeşkiyan dahi ekonomide yapısal bazı sorunların olduğunu.
Peki ne oldu da bir anda işte %42'lere fırladı, para değerini bu kadar kaybetti, bu kadar kısa bir süre içinde? Yani tetikleyici bir durum var mıydı?
Bu aslında bardağın taştığı nokta demek mümkün buna. Çünkü özellikle 2015'ten bu yana bir yaptırım, artan bir yaptırım süreci var İran'ın üzerinde. Avrupa ülkeleriyle ticaret yapamıyor. Türkiye ile ticaret yapmasının önünde ciddi engeller konuyor. Keza Körfez ülkeleriyle ticaret yapabildiği ülke sayısı çok az. Burada tabii Çin en büyük ticari ortaklarından bir tanesi. Haliyle kendi ürettiği hidrokarbon rezervlerini, petrolünü, doğalgazını da satamıyor. Bunun da yegane alıcılarına, yani en büyük alıcısı, yegane alıcısı demeyeyim, yine Çin olarak ortaya çıkıyor. Fakat uluslararası piyasalarda petrol fiyatları %50'den fazla düştü son birkaç sene içerisinde. Artı Çin'e verdiğiniz petrolü, doğalgazı Çin aslında Tahran yönetiminin ne kadar sıkışmış olduğunun da farkında. Normal piyasa değerinden 15-20 dolar altında aldığına dair rakamlar var. Ve aslında baktığımız zaman büyük 100 milyonluk bir ülkeden bahsediyoruz. Hal böyle olduğunda bu finansal tablonun çevrilebilmesi çok kolay değil.
Dikkat ederseniz bu protestoları başlatan esnaflar var işin içerisinde.
Ben özellikle Ali'nin anlattıklarında dikkatimi çeken benim şuydu. Normalde Tahran'da dönem dönem işte protestoları tabii duymaya alışığız. En son 3 yıl önce Mahsa Amini protestoları gerçekleşmişti. Fakat küçük şehirlerde gece saatlerinde yapılan protestoları duymaya pek de alışık değiliz. Yani bu daha kitlesel bir tarafa doğru mu gidiyor sizce?
Aslında ilk gelen haberler bu yönde evrildiğini gösteriyor. Ama tabii kitlesel olması için belki büyük şehirlerde daha yaygın bir şiddet sarmalına girilmesi gerekebilir mi? Bundan önce en azından Arap Baharı sürecinde biz olayların başlangıç noktası olarak genellikle başkentler ve büyük şehirleri görmüştük. İran'da tabii bu olay biraz daha farklı işliyor.
Daha dip dalga gibi görünüyor mu?
Tabii dip dalga etkisi yapar mı? Ya da işte bunu bundan önceki protestolarla, işte özgürlükler, sosyal taleplerle ilgili protestolardan biraz ayırmak lazım. Esnaflar diyoruz. Esnafların temel özelliği nedir? Tüccar istikrar sever. Demek ki tüccarlar bu işe tepki veriyorsa artık bıçak kemiğe dayanmış, ekonomik olarak rahatsızlık ciddi seviyede artmış demek. Tabii şunu da eklemek lazım. Sadece ekonomi, riyal, dolar kuru üzerinden gitmemek lazım. Bir enerji krizi yaşanıyor. Yani bu kadar hidrokarbon zengini bir ülkede enerji konusunda sorun yaşanıyor. Soğuk dolayısıyla okullar tatil ediliyor. İşte elektrik kesintileri dolayısıyla gıda zincirleri aynı şekilde bozuluyor. Hal böyle olduğunda toplumun her kesimini olumsuz etkileyen, her kesimine sirayet eden bazı problemler göz önüne çıkıyor. Barajlar boşaldı, yağış gelmiyor. Netanyahu bile evet buradan saldırıyor.
Epey uzun
Hal böyle olduğu zaman şimdi emekli maaşları ayrı bir sorun. Ülkede emekli maaşlarının sağlandığı 18 fonun 17'sinin aslında kendini çeviremediği, batık durumda olduğuna dair iddialar var. Bu emekli maaşlarının ödenmesi için Merkez Bankası'nın her ay para bastığı, bunun enflasyondaki artışı daha da hızlandırdığı iddiaları var. Aslında bakıldığı zaman pratikte dünyada belki batılı bir ülkede yaşansa bu senaryo, hani failed state derler, başarısız devlet statüsü. Siz baktığınız zaman eğitim konusunda ciddi sorunlar yaşıyorsunuz. Maaşların ödenmesi konusunda, gıda arzı konusunda hal böyle olduğu zaman yani işin ekonomik boyutu gerçekten halkın tepki göstereceği noktaya gelmiş durumda İran'da.
Pezeşkiyan'ın bir açıklaması var. Herkes maaşları arttırın diyor. Pezeşkiyan'ın ifadesi bu. Peki bu parayı nereden bulacağız diye de ayrıca eklemiş. Mevcut durumu hükümetlerin, önceki hükümetlerin ve parlamentoların yetkilerinin aldığı kararlara da bağlıyor. Kendi sorumluluğundan atıyor ama zaten 1,5 yıldır zannediyorum görevinin başında ve dolayısıyla da bu noktada sorumluluk almadan ne yapabileceğini mi gözetmeye çalışıyor? Yetkililerden verilen mesajlar ne durumda? Sizce toparlanabilir mi?
Bu noktada ben Pezeşkiyan'ın açıklamalarını kişisel olarak haklı buluyorum. Çünkü gerçekten 1,5 yıl İran gibi 50 yıl aşkın süredir ekonomik sorunlar, yapısal sorunlar yaşayan bir ülkede çok kolay değil. Daha uzun zamana ihtiyacı var. Fakat bunu gerçekten yapabilecek imkanları var mı, altyapısı var mı? Burası birazcık tartışmaya açık. Burada bakıldığı zaman aslında İran'da şu an bu süreçte bu olayların belki de önünü alma noktasında bir masada strateji var, yönetimin masasında. Çünkü bundan daha 15 sene öncesinde biz Arap Baharı adı altında Benzer örnekler görmüştük. Bu tabii onun çok uzağında şu an ama ve bir kıyas yapmamız gerekirse İran'ın yönetim boyutunda, devlet tecrübesi boyutunda o Arap Baharı'nın yaşandığı ülkelerin hepsine kıyasla çok ciddi devlet kültürü birikimi olan bir aktör. Ve aslında bu olaylarda Pezeşkiyan'ın bu tutumu gerek Merkez Bankası Başkanı'nı değiştirmesi, halkın taleplerine hak vermesi, bu yönde ekonomide yapısal sorunlar olduğunu kabul etmesi bir nevi iyi polis oyunu aslında bu. Buna bakmak lazım.
Kontrollü protestolara izin veriliyor gibi görünüyor.
Aslında Pezeşkiyan bu noktada tepkili halkla tepedeki yönetim yani Ayetullah arasında bir tampon görevi görüyor şu an. İyi polis kötü polis diyorum ya, ilk açıklamaları takip ediyoruz. Pezeşkiyan'dan böyle ılımlı açıklamalar, yapıcı adımlar gelirken devrim muhafızları kanadı ya da yargıdan daha böyle uyarıcı sert mesajlar geldi. Onlara yakın medya organlarından mesela başsavcı evet tamam protestoları dinleyebiliriz ama eğer istikrarsızlık yaratmaya başlarlarsa buna gereken cevabı tereddütsüz şekilde vereceğiz açıklamasını yaptı. Yani bir tarafta uyaran devlet gücünü, otoritesini uygulamaktan çekinmeyeceğini ifade eden bir devlet aygıtı var. Öbür tarafta bir de iyi polis var. Tabii bunların tepesinde Ayetullah var. Yani İran'da eğer bir devrim vesaire olacaksa bunun Ayetullah'a uzanması, onu devirmesi zaten şart. Bugün o noktadan çok uzaktayız ve görüyoruz ki Tahran'daki devlet yapılanması buna karşı zaten masada bir yol haritası var. Biraz hazırlıklı gibi gözüküyor onlarda.
Peki şimdi o zaman sorayım. Bu özellikle İsrail'le İran arasında yaşanan, Haziran ayında yaşanan o hava savaşları sonrası devrim muhafızlarının gücünün yitirildiğine dair pek çok açıklama yapıldı. Buna katılanlar var, katılmayanlar var. Sizin düşüncenizi sormak istiyorum ve eğer bu bir güç kaybıysa protestoların aslında şu anda bu kadar rahat bir şekilde gerçekleştirilebiliyor olmasıyla bağlantısı olabilir mi?
Aslında fiziki olarak evet, İran 12 günlük savaşta Haziran ayında bir yenilgi yaşadı. Bunu gerçi kendileri kabul etmiyor. Bugün modern savaşların genel sorunu bu.
Herkes kazandığını iddia ediyor.
Normalde biz savaşların kazananı olmaz, az kaybeden olur derdik. Artık savaşların az ya da çok herkes kazanıyor. Bunu görüyoruz. İran devleti de kendi kazandığını da iddia ediyor. Tabii şöyle bir gerçeklik var. İki tarafın da kazandığı ve kaybettiği noktalar oldu. İsrail evet İran'ın nükleer tesislerini vurdu. Amerika'nın desteğini teyit etti. Ama bakıldığı zaman dokunulmazlığı olmadığını bir kez daha gösterdi. Yani bunu 7 Ekim'de görmüştük. İran'ın füze saldırılarında bir kez daha teyit ettik aslında. İran boyutuna baktığımızda da evet askeri olarak kayıplar verdi. Ciddi şekilde itibar kaybı da yaşadı. Fakat bakıldığı zaman İran'da rejim hala ayakta mı? Rejim hala ayakta. Zenginleştirilmiş uranyumun akıbeti biliniyor mu? Hala tam anlamıyla bilinmiyor. Nükleer kapasitesinin ne kadar geri gittiği de bilinmiyor. Bir saldırıya uğradı ama ayakta kaldı. En azından düşmanın kapasitesini biraz daha net biliyor ve en azından kısmi de olsa bir caydırıcılık inşa etti. Yani İsrail'i vurabildiğini ve aslında savaş uzasaydı elinde daha güçlü silahlar olduğunu, daha yıkıcı etki yaratabileceğini de mesajını verdi açık şekilde. Hem kendi kamuoyuna hem de İsrail ve Batı kamuoyuna. Bu açıdan bakıldığı zaman belki de o yaşanan 12 günlük savaş İran'da bu protestocuların bazı şeyleri tolere etmesine de yol açtı. Yani bugün dahi birçok insan evet ekonomik olarak çok zor durumda. Özellikle genç nüfus İran'da sorunlu bir yaşam sürüyor. Bu sadece ekonomik boyutuyla değil.
Sosyal olarak da bazı talepleri var çok uzun yıllardır. Burada Pezeşkiyan yönetimi nasıl bir tutum sergiliyor ve bu protestolar farklı taleplere dönüşür mü?
Dönüşme ihtimali var çünkü gençlerin bu konuda rahatsızlığı var. Bunu görmek çok kolay. Şimdi İran dediğimizde aklımıza baskıcı bir yönetim geliyor. Özellikle internet kullanımı konusunda Ali Bey bağlanırken bile gazetecilere özel bir internet kullanımı tanımlanmasına rağmen sorunlar yaşandığı dönemler oluyor. Bugün belki kapalı devre bir toplum istiyor İran yönetimi. İnternet konusunda belki dünyadan izole bir toplum istiyor. Ama enteresan bir veri, nüfusa oranla mobil cihaz, mobil erişim kullanma oranı %150'nin de üzerinde. Yani insanlar birden fazla cihazla internete erişiyor. Dünyada VPN kullanımının en yaygın olduğu ülke aslında İran. Ve gençler bundan haberdar. Gençlerin arasında bu memnuniyetsizliği duyurmak, sokağa inmek için aslında çok geçerli sebepler var. Yani bugün şöyle kenara notlarımı aldım. 15-24 yaş arası gençlerin yaklaşık %30'u ne işte Uluslararası Çalışma Örgütü'nün verisi NEET dediklerinde eğitim görüyor. Ne çalışıyor ne de staj yapıyor. Bu gerçekten hani başıboş milyonlarca insanın gezmesi, bu çok korkutucu bir olay. Özellikle yaşadığımız çağda sosyal medyada dezenformasyonun, algı yönetiminin bu kadar güçlü olduğu ve sizin düşman aktörünüzün bu kadar güçlü olduğu Mutlaka var.
Yani yönlendirilebilecek kitleler var aslında.
Bu memnuniyetsizliklerin devam etmesi, halkın taleplerine geçerli ve sorunları çözebilecek, en azından kısmi rahatlama sağlayacak adımların atılmadığı senaryoda tam da sizin dediğiniz gibi bu protestoların artma özel ihtimali de var. Ama tabii şunu da eklemek lazım. 12 gün savaşına tekrar dönersek, 12 gün savaşı sokağa inecek gençlerin birçoğunda şu soru işaretini oluşturacak. Yani Netanyahu benim iktidarımı eleştiriyor, hedef alıyor. Ben gidip soykırımcı bir aktörün dediği şekilde hareket edersem doğru mu yaparım, yanlış mı yaparım sorusu var. Bu noktada 12 gün savaşı kaybettirdiği kadar İran'daki yönetime kazandırdığı bazı şeyler de oldu.
Bir birleştirici etki oldu diyorsun. Son sorum olsun. Şimdi bu protestolar provokasyona da evrilir mi? Amerika Birleşik Devletleri ya da İsrail bunun bir tarafında mı yahut zamanla işte burada farklı tetikleyici rol üstlenerek İran yönetimini biraz daha güçsüzleştirmek isterler mi?
Tabii ki böyle bir talep, böyle bir arayışlar olması ihtimali muhtemel. Bunu açıktan da dünya kamuoyuna deklare etti bizzat Netanyahu. Geçtiğimiz günlerde Florida'daki buluşmada da Trump Netanyahu'ya aslında bir vur izni verdi. Ama bu süreçte İran'a yönelik bir saldırı yapmak İsrail tarafından ne kadar mantıklı? Halk protestolarıyla belki alanı daralan, köşeye doğru sıkışma sürecine giren bir yönetimi Oradan kurtarma anlamına da gelir mi böyle bir operasyon? Bir buna bakmak lazım. İşin diğer boyutunda mutlaka bu protesto dalgasının artmasını, Tahran'daki yönetimi köşeye sıkıştırmasını, devirmesini arzu ettiğini Tel Aviv'in belki kestirebiliyoruz. Bu noktada tabii benim bazı soru işaretlerim var. Ben öğrencilerimle konuşurken de hep şunu anlatırım. Orta Doğu'da iki farklı rejim birbirini düşmanlaştırıyor. Biri Tahran'da, biri Tel Aviv'de. Ama aslında baktığımızda ikisi de kendi maksimalist politikalarını İsrail tarafı özellikle İran sayesinde ayakta tutabiliyor. Yani bugün İsrail'in güvenlik kaygıları dendiğinde İran işte demonize ediliyor, şeytanlaştırılıyor ve aslında bunun karşılığında Batı'dan yoğun bir destek alabiliyor İsrail. Aynı şekilde İran'a bakalım, sürekli İsrail'i, Batı'yı, Amerika'yı şeytanlaştırarak oradaki yönetim, işte bugünkü Molla rejimi diye eleştirilen rejim, halkının fakirliğine bir mazeret bulabiliyor. Pezeşkiyan da açıklamasında ne dedi? Batı'yla savaşıyoruz dedi. Çok kalabalık bir güruhla savaşıyoruz mesajı verdi. Yani aslında içeride yapılmayanlar, halkın memnuniyetsizliğine yol açan birçok gelişme kendi kabahatleri değil de dışarıdan yapılan bir operasyonmuş gibi anlatılıyor. Şüphesiz bu eylemlerde de, protesto gösterilerinde de şiddet arttığı noktada gerek devlet gerek oradaki yönetime dini bağlarla bağlı olan kesim bunu aklının bir köşesinde mutlaka sorgulayacak. Ama süreç böyle devam ettiği sürece, İran'da bu gelişmeler, bu halkın yoksulluğu sürdüğü sürece ve özellikle o tepedeki teokrasiyle daha seküler genç nüfus arasındaki o gönül bağlılığının makası açıldığı sürece İran'da benzer gelişmeleri duyma ihtimalimiz önümüzdeki dönemlerde de yüksek.
Pekala, çok teşekkür ediyoruz tüm değerlendirmeleriniz için. Efendim, Amasya Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Yusuf Bahadır Keskin bizlerleydi. Stüdyomuzda konuğumuzdu. Bir kez daha teşekkür edelim ve bültenimizde haberleri aktarmaya devam edelim.